Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var bildiğiniz gibi sevgili izleyiciler. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocamızdan, mezunumuzdan ve öğrencimizden almaya devam edeceğiz. Bugünkü programımızda Güzel Sanatlar, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer alan Tekstil ve Moda Tasarımı bölümünü daha yakından tanıyacağız sevgili izleyiciler. Değerli konuklarımız stüdyomuzda bizlerle. Başkent Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı Bölüm Başkanı Doçent Doktor Mustafa Fikret Ateş hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı bölümünden iki bin yirmi iki yılında mezun olan ve şu anda özel bir firmada moda tasarımcısı olarak görevine devam ederken aynı zamanda yüksek lisans eğitimine de devam eden İremnur Kaplan bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Öğrenciler adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Ayşe Ece Uğur da bizlerle. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Evet Fikret Hocam, önemli bir sürecin içerisindeyiz adaylar için, üniversite adayları için. Tekstil ve Moda Tasarımı bölümü dinamik bölümlerden bir tanesi diyebiliriz herhalde hocam.
Evet, kesinlikle.
Uygulamaların önemli olduğu, tabii ki teorik derslerin de muhakkak çok önemli olduğu bir aslında eğitim süreci var. Ben biraz daha alanı yakından tanıyalım isterim. Merak edilen çok soru var. İşte hocam eşit ağırlık puanıyla değil mi adayları bekliyorsunuz?
Evet,
Ama eminim bu puan türüyle ilgili bile işte bir yetenek sınavı var mı, nasıl kabul ediyorsunuz gibi sorular da geliyor hocam. Ben hemen bölümü biraz daha yakından tanıyalım. Bu sorulara da cevaplar bulalım isterim.
evet. Ee, şimdiden e, adaylarımıza, Başkent Üniversitesi'ni tercih edecek öğrencilerimize e, başarılar diliyorum. Doğru seçimi yapacaklarına inanıyorum. Özellikle e, tekstil ve moda tasarımı alanında meslek sahibi olmak isteyen insanlar için Başkent Üniversitesi eşit ağırlıkla öğrenci alan, özel yetenek sınavı yapmayan fakültelerden, bölümlerden bir tanesi. E, niye e, bunu tercih ediyoruz? Çünkü tekstil ve moda tasarımı dediğimiz zaman sadece tasarımcı olmak, yani çiziminin kuvvetli olması yetmiyor.
Evet.
Çünkü tekstil ve moda tasarımı alanı E, tasarımdan üretime, üretimden pazarlamaya, perakendeye kadar birçok alanı kapsıyor. E, ben şöyle bir basit bir örnek vereyim size. Şöyle bir tarif yapmıştım. Liften life diye bir kavram geliştirdim. Niye bunu söylüyorum?
Evet hocam.
Pamuğun lifi, onun kumaş olması, pardon ilk önce onun iplik olması, Hı. onun kumaş olması, onun boyanması, iplik veya kumaşken boyanması, daha sonra bunun e, tasarlanması, dikişinin tasarlanması, kumaşının tasarlanması, e, kalıbının çıkarılması, dikilmesi, dikildikten sonra paketlenmesi, bunun e, rafa gidene kadar, nihai müşteriye ulaşana kadar bir süreç var.
Kumaş olması,
Bitmiyor. Artık sürdürülebilirlik diye bir kavramımız var. Bu kavramın içerisinde o kullandığımız eski giysinin ne olacağı bile tekrar life dönüştürülmesi aşamasına kadar gidiyor.
değil mi?
Dolayısıyla liften life. Dolayısıyla öyle bir endüstri ki meslek alanı çok fazla. Bu anlamda sadece tasarımcı yetiştirmediğimizi, e, bu, bu geniş alanın içerisinde cevap verecek, bunlara cevap verecek ve o donanımları kazanmış e, mezunlarımızı yetiştirmeyi tercih ediyoruz. Onun için biz tasarım, üretim ve pazarlama ayaklarına modanın önem vererek öğrencilerimizi her alanda uzmanlaştırmaya çalışıyoruz.
Sadece tasarım olarak düşünmesinler süreci hocam.
Evet.
Çok önemli.
Onun için eşit ağırlık sözel sözelden farklı.
Tabii. Puan türü.
Onun için eşit ağırlık bize gerekli. Örneğin maliyet analizi diye bir dersimiz var. Burada ufak tefek matematiksel hesaplar, yani diktiği bir elbisenin kaç liraya mal olduğunu hesaplayacak.
Evet. Çok önemli.
Evet, bunu bilmesi gerekiyor. Onun fiyat kaça satacağını bilmesi gerekiyor.
Bilmesi gerekiyor.
Nerede satacağını bilmesi gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla liften life böyle çok geniş bir yelpazede e, güçlü bir donanıma sahip olması gerekiyor. Başkent Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı bölümü de tüm bu alandaki kıymetli hocalarıyla öğrencilerimizi geleceğe hazırlıyoruz.
Şu da eminim merak ediliyor hocam. Şimdi tekstil ve moda tasarımı deyince işte bir çizim yeteneğinin olması, bir tasarım yeteneğinin olması.
Evet.
Bunlar önemli midir, gerekli midir? Eminim adayların böyle çekinceleri de olabilir hocam. Yani ben, ben hocam çizimde iyi değilim.
Evet.
Tanıtım günlerinde eminim size sık soruluyor bu soru.
Soruluyor tabii ki, soruluyor ama biz e, öyle bir şey istemiyoruz. Çünkü özel, yani çizimin yeteneğinin olup olmaması özel yetenek sınavıyla öğrenci alan üniversiteler için gerekli olabilir. Ama bizim için böyle bir şeye gerek yok. E, hatta bunun için kursa gitmelerine de gerek yok. Çünkü biz onu kabul etmiyoruz da.
Ön bir hazırlığa da gerek yok.
Yani o dışarıda öğrendiğini değil, e, bizim burada öğreteceklerimizi teknik çiziminden tutun, e, sanatsal çizimine kadar tüm çizimlerini bizim burada uzman hocalarımız gerekli eğitimi veriyor.
Evet.
Yanlışı öğrenip buraya gelirse onu düzeltmek daha zor oluyor. Onun için hiç bir şey bilmeden gelmesi bile yeterli. Eşit ağırlık istiyoruz çünkü o analitik zek- sözel zeka ile birlikte analitik zekayı da barındırdığı için içeride vereceğimiz her şeyi rahatlıkla alabiliyor.
Hocam nasıl bir dört yıl bekliyor adayları, bunu da konuşalım. Tekstil ve moda tasarımı bölümünü tercih edecek adaylar için o dört yıl nasıl geçecek?
O dört yıl yoğun geçiyor. Yani e, çünkü demin söylediğim gibi e, çok geniş yelpazede bir alan olduğu için öğrencilerimize ilk önce tabii ki tasarım, tasarımcı olmaları yönünde gerekli eğitim veriliyor. Bununla ilgili uygulama, uygulama dersleri alıyorlar. Çoğunluk uygulama oluyor. Teorikle ilk önce destekleniyor. Uygulamayla birlikte devam ediyor. Yani atölyelerimizde, dikiş atölyesinde olsun, tasarım atölyesinde olsun öğrencilerimiz gün boyunca, dersleri boyunca e, tabii ki serbest zamanları da var, e, kendilerini yetiştiriyorlar hocalarının vasıtasıyla. E, onun için e, yoğun geçtiğini söyleyebilirim.
Aslında teorik dersler kadar uygulamaların çok önemli olduğunu yine bazı bölümlerde hocam değil mi? Daha da ön plana çıktığını söylüyoruz.
Kesinlikle. Zaten tekstil ve moda tasarım bölümü uygulamalı bölüm diye geçer ama e, teorik kısmı da var. Örneğin pa, e, pazarlamayla ilgili, üretimle ilgili konular tabii ki teorik konular derslerde işleniyor.
Bölümler, evet.
Ama bir tasarım, tasarım, örneğin her yıl bir mezuniyet defilesi yapıyoruz. O mezuniyet defilesine hazırlanacak giysi için e, bir dönem komple o hazırlayacakları e, giysi için, kostüm için çalışmalarını uygulamalı olarak sürdürüyorlar.
Bu da gerçekten önemli bir bitirme projesi diyebilir miyiz hocam?
Evet, tabii ki. Başkent Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarım bölümünden mezun olan öğrencilerimiz buradan yapmış oldukları, hazırlamış oldukları koleksiyonlarla üç look şekli, yani üç giysi şeklinde giysi hazırlıyorlar.
Hı. Hı hı.
Bunlar, bunun mezuniyet defilesi şeklinde yapıyoruz. Bu Ankara'da geleneksel bir hale gelmiş Başkent Üniversitesi'nin yaptığı önemli faaliyetlerden bir tanesi. Aynı zamanda bunu, bununla Türkiye'de yapılan birçok e, yarışmaya da, tasarım yarışmasına da katılınıyor ve bu katıldığımız yerlerden de hep yüksek dereceyle e, geri dönüşler alıyoruz. Bu da bizleri çok memnun ediyor.
Yani henüz mezun olmadan o ilk defile yapılmış, uygulanmış oluyor.
Evet. Tabii, tabii, tabii oluyor. Tabii.
Çok önemli bir fırsat. Mezunumuzu da biraz yakından tanıyalım. Tekrar hoş geldiniz programımıza. iki bin yirmi iki yılında mezun olmuşsunuz. Şu anda özel bir firmada tasarımcı olarak görevinize devam ediyorsunuz.
Evet.
İlk olarak tekstil ve moda tasarımı bölümünü nasıl tercih etmiştiniz diye sormak isterim. Hep istediğiniz ya da hayalini kurduğunuz bir alan mıydı?
Genelde e, insanlar ben bölüme girdiğimde de işte çocukken çok düşünüyordum kıyafet tasarlamayı diyorlar. Ben de tam olarak aslında öyle değildi. Ben hep böyle bir e, çizim ve tasarım yapmayı seven bir çocuktum. Ama tabii çocuksun, e, kıyafet de çiziyorsun, insan da çiziyorsun. O zaman bana böyle kuzenim söylüyordu, aa işte sen bununla ilgili bir şey yapsana. Ama yine aklımın ucunda çok yoktu. Ee, ama kendimi şey e, kesinlikle bir güzel sanatlar bölümünde gör, göreceğimi, yani görmek istediğimi biliyordum.
Hayal ediyordunuz, evet.
Ee, O dönem e, ben Başkent Üniversitesi'nin e, bir yetenek sınavına girdim grafik tasarım için. E, Çıktığımda e, tam da şey gününe denk gelmiş. E, bölüm tanıtımlarının olduğu gün.
Tanıtım günlerine denk geldiniz.
Aynen. E, orada standları geziyordum. E, ve işte o zaman bizim bölümün hocalarından biri standta duruyordu. İlgimi çekti, konuştuk. Zaten çok sıcak, böyle çok cana yakın biriydi. Ya evet ya ve böyle e, başta zaten o yaşlarda telaşlı oluyorsun.
Birebir bilgi almak da ne kadar kıymetli, değil mi?
Ne istediğini tam bilmiyorsun ya da isteklerin çok fazla oluyor. Neyi seçeceğini bilemiyorsun. E, ama orada birinin yönlendirmesi her şeyi değiştirebiliyor. Benim de o gün yani aklıma o e, tohumu attı ve ben öyle yazdım. E, hiç aklımda olmayan bir şey o gün sınavdan çıktıktan sonra hani bölüm tanıtımlarıyla beraber şu an hani mesleğini yaptığım, tezini işte düşündüğüm, yazdığım bir şey haline geldi.
Hı hı. Evet, yüksek lisansa devam ediyorsunuz.
Evet,
Aslında öğrencilik hayatınız bir şekilde devam ediyor ki eğitimde fark yaratmak gerçekten çok önemli.
devam ediyor. Evet.
Ee, şimdi nasıl bir öğrencilik hayatı geçirdiniz diye de sormak isterim. Aldığınız eğitimlerin iş yaşantınıza katkıları neler oldu?
Tabii ki de e, çok fazla katkısı var. E, hem okulda aldığımız eğitim hem işte staj yaptık, orada öğrendiğimiz şeyler. Çünkü hani e, okulda öğreniyoruz, uygulamalı teorik öğreniyoruz ama o o ortamda da tecrübe edilmedikçe yani onu tecrübe etmemiz şart bir şey. Stajla beraber iyice işte artık öğrenmiş oluyoruz. Şimdi ben çalıştığım yerde öğrendiğim şeyin perspektifiyle bakabiliyorum. Yenilikçi davranabiliyorum. Çünkü her sene de değişiyor. Moda ve tekstil tasarımının şeyi de değişiyor.
Evet, çok hızlı gerçekten.
Evet, e, o yüzden bence firmalar da bence fark ediyorlardır gençlerin daha farklı bir bakış açısına sahip olduğunu. Biz de Başkent Üniversitesi'nde hani e, hocalarım hep böyle e, daha yenilikçi konularla da yaklaştıkları için e, onun da şeyi faydası dokundu yani bana.
Hocam bu aşamada şunu sormak isterim. Böylesi bir mesleği eğitim alarak yapabilmek, yapmak, sektörde olmak neden önemli?
Şunun için önemli, şimdi tabiri caizse meslekte olup da okullu olmayanlara, diplomalı olmayanlara alaylı denilir. Yani bu genel bir tabirdir, her meslekte de geçerli olabilir. E, diplomalı olmakla alaylı olmak arasındaki fark şu. Diplomalı olanlar bunları gün Mesleğin ilk aşamalarından, yani çıraklıktan itibaren kendi görgü becerileriyle yoğun bir iş temposunda bunu öğrenmiş oluyorlar.
Evet.
İşlerini de iyi yapıyorlar, çok iyi yapıyorlar. Ama bir onlarda bir muhafazakarlık oluyor. <laughs> Nasıl söyleyeyim bunu? Yani yeniliğe açıl, kapalı kalmak gibi bir şey.
Hmm.
Diplomalı olduğu zaman İrem'in de dediği gibi, ne, yani üniversite ne kazandırıyor öğrenciye?
Tabii, tabii.
Diploma tabii ki üniversiteden olduğu zaman ne oluyor? Yeniliklere sürekli açık oluyor. Tekstil ve moda tasarımı sadece bir kalıp çıkartarak, kalıp çıkartmak, onu kesmek, elbiseyi, giysiyi dikmekle kalan bir şey değil. Çok geniş bir yelpazede olduğu için farklı dikiş yöntemleri, bugün öyle bir kumaş üretiyor ki marka, eksi elli derecede üşütmüyor sizi. Bugün öyle bir kumaş üretiyor ki artı elli derecede sizi terletmiyor.
Terletmiyor.
Şimdi dolayısıyla teknolojiyle de iç içe olduğu için tabii ki bu tekstil mühendisliğinin konusu ama bunu tasarıma geliştirmek, bunu giysilere bunu aktarabilmek, bir multidisipliner bir anlamda bunları geliştirebilmek için de e, tabii ki bir takım teorik dersleri, uygulamalı dersleri almak gerekiyor.
Tabii. Uyarlamak değil mi?
Bu diploma insana bunu veriyor. Geleceğe daha e, fazla yaklaşmış oluyor. İşte yani alaylı e, meslektaşlarımızla tabii ki yermek için söylemedim, bu yanlış anlaşılmasın.
Ama avantajlarının değil mi hocam?
Onların bilgi, onların da tabii ki avantajları var.
Tabii ki.
Onların da firmalara sağladığı şey. Sadece birlikte çalışmaları, örneğin bir marka düşünün, bir kurum düşünün. Orada alaylıyla diplomanın birlikte çalışması, ikisinin de birbirinden faydalanması adına bence e, çok önemli olacaktır.
Çok önemli gerçekten hocam. Destekleyici olacak tabii ki.
Evet.
Şimdi siz yüksek lisansınıza devam ediyorsunuz.
Evet.
Neden yüksek lisans yapmayı istediniz?
Aa, Çünkü yani bu sadece benim uygulamalı ya uygulamalı kısmını da çok seviyorum ama bir yandan bir sürü kavramı da içine alan bir bölüm. Ee, özellikle günümüzde işte sürdürülebilirlik çok ön plana çıktı. Bu her alanda var şu anda.
Evet.
Ee, bizim alanda da
Tekstilde de çok değil mi son yıllarda gerçekten çok dikkat çekiyor.
evet evet, en önemlisi zaten tekstilde dikkat çekilmesi gerekiliyor. Çünkü e, kaynak tüketimi çok fazla.
Evet. Evet.
Ee, Yani ben birazcık daha bununla ilgili okuma yapmayı, bununla ilgili uzmanlaşmayı, daha fazla şey öğrenmeyi, e, o öğrendiklerini yine çünkü uygulamaya da geçirebilirsin.
Belki uzmanlaşmayı. Hı hı.
E, bu yüzden biraz bir hevesle girdim. E, hocalarım da sağ olsun yani o hevesi başlatan kişiler onlar oldular.
Desteklediniz. Evet.
Evet.
Ve tez aşamasındasınız.
Evet.
Çalışırken tabii eğitim hayatına devam etmek kolay değil elbette ama farklı avantajları da beraberinde getiriyor.
Evet. Ee, yani tabii ki de zor oluyor. Çünkü hani yoğun oluyorsun ama sonuçta farklı bir alanla ilgili yoğun olmuyorsun. Zaten yine aynı alanla ilgili yoğun oluyorsun.
Hı hı.
Çalışırken bir yandan onu da düşünüyorsun.
Sizi besliyor değil mi?
Tabii ki de. Çok besliyor hem de. Ee, evet.
Alanınız için önemli gerçekten.
Ya şu an e, yirmi dört saat düşündüğüm bir şey <laughs> halinde yani ve keyif de alıyorum.
<laughs> Değil mi? Yüksek lisans hep kafanızın bir tarafında devam ediyor ama bir taraftan da çalışma hayatı.
<laughs> Evet, evet, evet.
Kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sohbetimiz devam edecek. Üçüncü sınıf öğrencimiz sevgili Ayşe Ece Uğur bizlerle. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Siz bu alanı nasıl tercih ettiniz?
Ee, yani benim de çok böyle küçüklükten hani e, hayalim de hani çok diyemiyorum ama tabii ki küçükken böyle bir şeyler tasarlamayı, böyle kıyafetler tasarlamayı çok severdim. Ee, sonrasında buraya geldim. Ee, bir şekilde tanıtım günlerine geldim ve inanılmaz sevdim burasını.
Hı hı.
Yani dedim benim yerim burası e, dedim.
Bu bölüme gelmeliyim mi dediniz?
Evet, bu bölüme gelmeliyim dedim. Yani ben bunu gerçekten hayata geçirebilirim. Bu hayalimi hayata taşıyabilirim dedim aslında.
Tanıtım günlerinde karar verdiniz. Ne güzel.
Evet, aynen öyle oldu ve ben tek tercih yaptım. Sadece burasını yazdım ve bu şekilde geldim yani.
Ne güzel.
Evet.
Nasıl geçiyor öğrencilik? Şimdi üçüncü sınıfta böyle değil mi? Kolay değildir. Üçüncü sınıfta olmak <laughs> biraz <laughs> derslere böyle tam değil mi?
Evet. <laughs> Kesinlikle. Zorlayabiliyor.
Uzmanlaşmaya başladığınız, artık derslerinde biraz daha böyle alana yöneldiği bir sınıf.
Tabii. Evet. Hı hı.
Nasıl geçiyor öğrencilik?
E, yani yoğun. <laughs> Gerçekçi olayım, yoğun. Ama e, o yoğunluk bile o kadar güzel hani çünkü e, çünkü sürekli bir şeyler katıyoruz.
Hı hı.
E, gelişiyoruz. O gelişimi görmek çok önemli. E, yani ben mesela hem e, sınıf arkadaşlarımdan hem kendimden onu görebiliyorum. E, çok büyük bir gelişim oluyor. Çünkü temel aşamadan almaya başlıyoruz zaten bütün derslerimizi.
Evet.
E, şimdi üçüncü sınıfta tabii o birazcık daha yoğunlaşıyor ve geleceğe yönelik artık olmaya başlıyor. O anlamda yoğun geçiyor. Bu şekilde.
İleriye dönük şimdiden planlar, programlar var mı?
<laughs> Var tabii.
Mezuniyet sonrası için.
Var. Evet. Ee, yani e, öncelikle tabii ki e, bu bilgilerimin, burada öğrendiklerimin üzerine e, yüksek lisansla e, bir şeyler eklemek istiyorum.
Hı hı.
Kendimi daha çok geliştirmek istiyorum. E, sonraki aşamada da e, e, bir markanın e, beyin takımında yer alıp ondan sonra kendi markamı kurmak gerçekten müthiş olurdu. Hani böyle bir yolum var şu an. Umarım gerçekleşir.
Ne güzel bir hayal bu. Hocam gerçekten çok önemli. Ben bu aşamada hemen size dönmek istiyorum. Çünkü en önemli sorulardan bir tanesi mezuniyet sonrası iş imkanları. İşte öğrencimizin çok güzel bir hayali var.
Evet.
Umuyoruz gerçekleşsin. Neler söylersiniz hocam?
Hemen onunla ilgili şunu söyleyeyim tekrar. Ne dedim? Tasarım, e, üretim ve pazarlama.
Evet.
Yani marka ve e, perakende kısmı var e, moda tasarımının. Dolayısıyla bizden mezun olan bir kişi istediği takdirde kendi tasarım stüdyosunu açarak tasarımlarını yapmaya başlayabilir. Bu bir. İkincisi, herhangi bir kurumsal bir firmanın veya herhangi bir firmanın tasarım stüdyosunda, tasarım bölümünde çalışabilir.
Orada hem giysi tasarımı yapabilir hem de tekstil yani kumaş tasarımı yapabilir.
Ki ülkemiz bu anlamda değil mi hocam?
E, tabii çok kesinlikle öncü ülkelerden bir tanesi e, Türkiye'de özellikle şu gelecek dönemde e, özellikle Çin'e uygulanan vergiler kapsamında e, Çin e, üretim biliyorsunuz dünyadaki üretimin merkezi Çin.
Gerçekten öncü ülkelerden bir tanesi diyebiliriz herhalde. Evet.
Ama e, bütün dünyada Çin'e karşı uygulanan vergi politikaları nedeniyle artık Çin Çin'de üretmek yerine batıya yakın olan bir yerde üretmeyi tercih ediyor.
Değil mi? Başka ülkeler
Onun için şu anda Çin Türkiye'ye tekstille ilgili, işte otomotivle ilgili görülüyor, e, yatırımlar yapmaya başladı. O anlamda e, tekstil ve moda tasarım alanındaki iş alanları daha da artacak.
artacak.
E, dolayısıyla dediğim gibi tasarım alanında, tekstil tasarımı alanında e, iş alanları artmakla birlikte bunun üretim departmanlarındaki iş alanlarda, yani bir tekstil firmasının yönetimi veya ben sadece e, bir atölye açmak istiyorum, on tane dikiş makinesi koyup on kişi istihdam etmek istiyorum deyip e, KOSGEB'den de kredisini alıp oraya bir kendisine e, atölye açabilir, dikiş atölyesi açabilir, fason üretim yapabilir, markalara üretim yapabilir.
Çok büyük bir avantaj. Hı hı, hı hı.
Bunu yapabilir. Sonra yine e, parakende mağazacılıkta markaların e, görsel yöneticiliğini yapabilir. Yani vitrin dizaynı ile ilgili çalışmalar yapabilir.
Bu firmalarda değil mi?
Evet.
Böyle çalışan pek çok mezununuz var.
Tabii. Tabii bizim mezunlarımız çalışıyor birçok yer.
Tabii ki.
Yani çok ünlü bir markanın mesela vitrin görsel dizaynını yapan bizim öğrencimiz, mezunumuz.
Tabii ki.
E, dolayısıyla bir kere şunu peşinen söyleyeyim. Bizden mezun olup da kendi istemediği takdirde iş bulmamış yok. Çünkü çok, hem söylüyorum, çok geniş bir alan, çok bakir bir alan.
Ve evet.
Ee, özellikle e, ailelere burada seslenmek istiyorum. Sakın ha çocuklarınızı ne yapacaksın o işi gidip modacı olup da demeyin. Git işte bilmem işletme fakültesini yaz, mühendisliği yaz demeyin.
Biraz alanı iyi tanımak lazım hocam.
Mak gerekir.
Evet.
Yani moda alanı, moda alanı hani o gündüz kuşağındaki bir takım programları seyredip de değerlendirilecek bir alan değil. E, oralarda çok farklı fikirlere e, bürünebilirsiniz ama e, nel anlamda, profesyonel anlamda yapmak istediğiniz zaman e, buradan alacağınız eğitimler sizleri çok geniş bir yelpazede, e, bunun doğuşundan tutun e, bitişine kadar ki bütün yelpazede size çok geniş iş imkanları yaratacaktır.
Bu işi profesyonelce yapan, evet hocam, tabii ki. Çok önemli bir bilgi, merak edilen bir konuydu. Ben sevgili Ece'ye bu aşamada şunu da sormak istiyorum. Bitirme projeniz aslında özel bir defile. Şimdiden başladı mı hazırlıklarınız?
Evet, başladı. <laughs> Hem de çok yoğun bir şekilde.
<laughs> Nasıl geçiyor?
E, çok güzel geçiyor. E, bazen çok tıkandığımız zamanlar olabiliyor tasarım yaparken.
Hı hı.
E, tabii bu bizim bitirme projemiz çok önemli. O yüzden tabii ki hocalarımız inanılmaz derecede bize yardımcı oluyorlar bu konuda.
Desteklerse değil mi?
Evet.
Ve bu süreci onların sayesinde tabii ki daha kolay geçiriyorsunuz.
Tabii ki evet.
Ama heyecanlı bir süreç olsa gerek.
Evet öyle. Evet tabii ki çok heyecanlı. Yani bizi temsil eden bir şey sonuçta.
Evet.
O anlamda çok güzel geçiyor yani.
Kampüs hayatı nasıl geçiyor?
Kampüs hayatı çok güzel. <laughs> Çok güzel. Zaten ben bu kampüse girdiğim anda bile böyle bütün eşyalarımla herkes böyle yayılmış kahvelerini almış. Yani müthiş bir ortam. Ee,
Besliyor mu sizi mesleki anlamda da?
tabii ki tabii ki besliyor. Ayrıca bizim zaten e, kendi bölümümüz içerisinde de çok güzel bir e, e, atmosfer var. E, bütün hocalarımızla zaten e, bir aile gibiyiz diyebiliriz yani. Evet, kesinlikle.
Ve çok da iyi değerlendirilmesi gereken bir süreç.
Evet.
Ee, sizin de eminim öyle dolu dolu geçti. Yanılıyor muyum?
Aa, dolu dolu geçti tabii ki de. Yani ben şimdi buraya gelirken de ne kadar özlemişim diyorum o buraları, yani bütün anılar canlandı. Ee, hem o yoğun günler, e, hem böyle eğlenceli, keyifli sohbetler hepsi gözümün önünden geçti. Ee, yani bambaşka bir şey tabii ki de.
O gerçekten o süreci iyi geçirmek, iyi değerlendirmek çok kıymetli diye düşünüyorum. Çok az bir vaktimiz kaldı ama son mesajlarınızı almak isterim. Sevgili Ece, seninle başlayalım mı?
Tabii ki.
Neler söylemek istersin bu alanı tercih etmeyi düşünen üniversite adaylarına?
E, bence öncelikle korkmasınlar. Yani e, eğer bir konuda hani e, yapamam mı, edemem mi, kendimi geliştiremem mi diye düşünmesinler. E, e, çünkü burada zaten bütün her şeyin eğitimleri temelden veriliyor. E, o konuda zaten hani kendi gelişimimden biliyorum ben. O yüzden korkmasınlar. Ayrıca tanıtım günlerini de kaçırmasınlar. Ben çünkü burada karar verdim. E, gerçekten bu ortamı bence görmeleri gerekiyor, bu atmosferi. Bu şekilde.
En önemli önerilerden bir tanesi ve üçüncü sınıftasın şu an ama geldiğin noktayı kendin de değerlendirebiliyorsun.
Hmm, tabii ki, evet.
Bu da çok önemli bir ayrıntı gerçekten.
Hı hı.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Mezunumuzun ne olur son mesajı?
Aa, Ben de arkadaşıma katılıyorum. Buraya gelip hocalarla görüşüp kafalarındaki soru işaretlerini giderebilirler. Ee, yani e, birazcık bile düşünüyorlarsa yapsınlar, gelsinler. Hiç ak- akıllarında bir şüphe kalmasın. E, Çok keyifli bir ortam. Evet, yoğun, yorucu da bir ortam ama keyif alarak da geçiyor bu zaman. Benim son söyleyeceklerim bu şekilde.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz size de. Evet hocam, son söz, son mesaj sizin. Tabii çift anadal, yan dal, Erasmus gibi fırsatlar zaten bölümünüz için geçerli ama yine de hatırlatmış olalım.
Tabii ki. Evet. E,
Neler söylemek istersiniz son olarak?
e, Başkent Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı bölümünü tercih eden adaylarımız e, şunu geldiklerinde de buraya tanıtım günlerinde geldiklerinde de görecekler. Hakikaten e, Tüm ortamları, atölyeleriyle birlikte e, alabilecekleri eğitimin en iyisini vermek üzere tasarlanmış durumda, kurgulanmış durumda. Hocalarımız zaten bununla ilgili donanımlı hocalarımız. Biz sadece, örneğin bunu antiparantez söylemek istiyorum. Öğrencilerimize biz teknik çizim dahil bir tasarımını ve baştan sona kadar nasıl taşıyabileceklerini öğretiyoruz. Daha sonra kendilerine iş hayatına geçtiklerinde eksik kalmamaları için yapay zekayı kullanmayı da öğretiyoruz.
Hmm, günümüzün değil mi hocam artık olmazsa olmaz.
Yani bugün artık tabii ki, bugün artık evet, evet olmazsa olmazlarından bir tanesi. Ama dördüncü sınıfa gelene kadar e, yapay zeka ile ders işlemek değil, e, hani yani çarpım tablosunu öğretiyoruz, sonra hesap makinesini kullandırıyoruz.
Hı hı.
Yapay zekaya ben bu anlamda öyle e, adlandırıyorum. Çarpım tablosunu ezberliyorlar, sonra hesap makinesini kullanıyorlar.
Sonra
Dolayısıyla böyle bir katkı da sağlayan bir bölümümüz üniversiteyiz. Sağ olsun üst yönetimimiz bize bu konuda destek oluyor ve e, bu tip imkanları da bulduğumuz takdirde öğrencilerimize dışarı çıktıklarında, bir fabrikaya, bir işletmeye gittiklerinde e, şu programı kullanarak şunu yap dediğinde bilmiyorum dememesi için şimdiden onları da öğretiyoruz.
dememesi için çok önemli. Evet.
Dolayısıyla öğrencilerin gelecek ihtiyaçlarını da karşılayabilecek tüm eğitimi verebilmek, hem uygulama açısından hem teorik açıdan verebilmek bizim birinci dereceden görevimizdir. Onlar bizim çocuklarımız, kendi çocuklarımızı nasıl yetiştiriyorsak o şekilde yetiştirmek için uğraşıyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli bilgileri paylaştınız, tecrübelerinizi paylaştınız, bizlere zaman ayırdınız. Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi bünyesinde yer alan Tekstil ve Moda Tasarımı bölümünü bugün daha yakından tanıdık. Adaylar için önemli sorularımıza cevaplar bulduk. Yarın yine aynı saatte farklı fakülteler, farklı bölümler ve farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.